Herkese merhaba, Hüzün Sarısı Blog, Nihal ben. Bu videoyu aşı olduğum için çekiyorum. Tabii aşı olduğum için niye çekiyorum? Aşıyla ilgili henüz aşı olmamış olanların bazı endişeleri var. Yan etkileri oluyor mu? Canın acıyor mu? Ateş yapıyor mu? Şunu yapıyor mu? Bunu yapıyor mu gibi ben yaşadıklarımı anlatacağım size. Bir de BioNTech aşı onay formunda bir söylenti var. İşte şöyle imzalatıyorlar, böyle imzalatıyorlar. O aşı formundan da bahsedeceğim size. Kanalıma bu videoyu arayarak geldiyseniz lütfen abone olun videoyu izledikten sonra. Şimdi isterseniz günü nasıl geçirdim, hangi aşamalardan geçtik, nasıl oldu bir bakalım. Böyle küçük vlog gibi bir şey çektim. Ona bir bakın, izleyin. Ben sizi burada bekliyor olacağım, anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu sanıyorum benim ilk vlogum olacak. Şimdi evden çıkıyoruz. Başlayalım bakalım neler çekeceğim ya da neler çekemeyeceğim. Burası Mecidiyeköy. Her yer açık gördüğünüz gibi. Şaşkınız. <laughs> Yani hiç yasak değilmiş gibi. Bu arada reklamını da yaptık. Çiğ köftecinin eşim ve oğlum <laughs> gidiyorlar. Evet, yani bildiğiniz gibi günlerden bir gün, herhangi bir gün pazar günü değilmiş güya. Tezgahlar da açık.
Ben burada olsaydım bir tezgah yapsaydım hala sana hava alırım ben.
Yarım kilo ver ya. Görüyorsunuz. Size bunları da göstereyim istedim. Mecidiyeköy meydan kuşlarımız. Onlar için bırakılan ekmeklerin yerini biliyorlar. Daimi buradalar. Ben tabii hastanenin yeni bölümüne gittim ama oradan taşınmış bu yeni binalara Ok Meydanı Hastanesi. Evet, sanıyorum şuradaki sıra olan yer. Oğluş önden önden gidiyor. Umarım çok yaklaşmaz sıraya.
Neşe Nihal. Başında Beşiktaş, Ceyhan. 45 04 14 08 0.
İki kişi kimliklerini getirsin.
Şuraya imza atın. Bugün banyo yapmayın, olur mu?
Kimlikleri getirin.
Ağrınız olur, kol ağrısı ve halsizlik olabilir.
Ben geçişinizi yapayım, sizi çağıracağım.
Parol alırsınız. 45 yarım saat dışarıda bekleyin, bir şey olmazsa çıkabilirsiniz. Bu tarihlerde ikinci randevunuzu alırsınız.
93 97 kimin telefonu?
Benim.
Tamam, ona mesaj gelecek şimdi. Onu gelince söylersin. Evet. Aliye Yıldız değil mi?
Evet.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ben de güzel çıktın mı?
Evet, aşımı oldum. 30 dakika kadar buradayım. Herhangi bir şey olur olmaz. Bekleyin dediler. Oldukça ilgili bir personel vardı. Hiç de acımadı. Bu şekilde bakalım neler olacak. Devamı gelecek. Evet arkadaşlar, yarım saati geçti. Şimdi eve doğru gidiyorum. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun yok. Bir ağrı da yok kolumda. Herhangi bir ateş de yok. İlerleyen saatlerde ne olacak bilmiyorum. Onların hepsini not alacağım. Sizlerle onları da paylaşacağım. 3 günün sonunda. 3 gün neler yaşayacağım hep birlikte 3 günün sonunda göreceğiz. Ben notlarımı alayım. Haberleşmek üzere. Ekstra bir durum olsa yine çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibiydi aşamalar. Şimdi ben notlarımı aldım burada. Neler yaşadığımı anlatacağım. Videoda gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde canım yanmadı. Ya, anlamadım bile. Eşim de öyle. Hiç anlamadık. Eşim ikinci dozunu oldu bu arada. Hiç anlamadık. Aşımızı olduk. Çıktık. İşte bir yarım saat kadar, 20 dakika, yarım saat kadar hastane bahçesinde bekledik. Bir yan etkisi olur mu, bir şey olur mu, müdahale edilsin diye herhangi bir sorun yaşamayınca döndük. Bu arada biz arabayı bile almadık giderken, hani neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Mesela Sergen Yalçın aşısını olurken bas bas bağırmıştı. Hani direksiyon tutamayacak durumda oluruz diye. Arabayı bile almadan gittik. O derece korkmuştuk işin açıkçası, neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama hiç de gördüğünüz gibi öyle olmadı. Anlamadım bile iğnenin vuruluşunu. Şimdi birinci gün hiçbir şey hissetmedim. Yani o gün herhangi bir farklılık asla olmadı. İkinci gün aşı yerimde dokunduğunuz zaman şöyle 5-6 santim çapında bir bölüm dokunduğunuzda acıyordu. Üçüncü günü de aynı şekilde o çap biraz daha küçüldü. Sonraki günlerde tamamen geçti. Başka da hiçbir şey yaşamadım. İkinci gün yalnız böyle aşırı sinirli, gergin, öfkeliydim. Onunla alakalı mı yoksa şu düzelmek bilmeyen havalarla alakalı mı? En ufak bir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar, BioNTech'le ilgili, aşıyla ilgili aslında gruplar kurulmuş sosyal medyada. Birbirlerini şöyle organize ediyorlar. Telegram'da vardı bu, bol bol da paylaşıldı, görmüşsünüzdür mutlaka. Gidiyorsunuz, onay formunu alıyorsunuz, işte görevliye bir takım sorular soruyorsunuz. Görevli size bön bön bakıyor, siz de oraya onaylamıyorum diye imza atıp çıkıyorsunuz. Böyle akıl vermişler, böyle organize oluyorlar. Şimdi aşı olmak zorunda değilsiniz. Ben de çok düşündüm, olsam mı olmasam mı diye.
Ama bir aşıdan 6 kişilik doz çıkıyor. O şekilde düşünün. Siz randevu aldığınız zaman hastaneden ona göre o flakonlar açılıyor. Siz gidip de aşı olmadığınız zaman onlar ziyan oluyor. Şimdi gidip aşı olmayın, hiç olmayın ama randevu da alıp başkalarının hakkına da girmeyin. Yine o paylaşımlarda işte sizi kobay olarak kullanıyoruz vesaire gibi detaylar vardı. Bu bana çok soruldu. Aşı oldunuz, formda, onay formunda var mıydı kobay olarak sizi kullanıyoruz diye bir ifade dediler bana, sordular. Ben de oradan bu kağıdı aldım. Şimdi size aynen o bölümü okuyorum. Ne diyor? Bu aşının uzun süreli etkilerinin ve verimliliğinin şu an bilinmediği, yine aşının henüz bilinmeyen olumsuz etkilerinin de olabileceği, ürünün salgın koşulları altında tamamen kişinin kendi isteği halinde kişiye uygulanabileceği bilinmelidir. Bu sebeple üretime ait hataların haricinde oluşabilecek maddi ve manevi zararlar konusunda üretici firma sorumlu olmayacağını beyan etmektedir diyor. İlgili yazı bu. Bunun dışında işte hamileyken ve emzirirken kullanımı uygun olup olmadığı henüz belli değildir gibi gibi notlar var. Bunun altına adınızı, soyadınızı, TC'nizi yazıp imzanızı atıyorsunuz. Bir form daha var arkadaşlar. Onda da şu hastalığınız var mı, bu hastalığınız var mı, alerjiniz var mı, evet hayır falan cevapları. Onun altında imza atıyorsunuz. Doktora veriyorsunuz. Şimdi bu aşı sırasıyla ilgili de bir sıkıntı var. Bunu da duydum. Ben ne yaşadım onu da söyleyeceğim size. Aşıyı aldığımızda ben 17.10-20, eşim 17.10 saatlerini aldık. Peş peşe girer çıkarız dedik. Gittiğimizde aşağı yukarı saatlerimiz aynıydı ama bize ne saatimizi sordular ne başka bir şey. Paldır küldür bir sıraya alındık. O sırada bu formları doldurduk, imzaladık. Sonra doktora gittik. Doktora bu formları verdik. Doktor yine alerji var mı vesaire diye sordu bize. Oradan da çıktık, aşı odasına gittik. Bir saat önce, bir saat sonra da gitseniz orada o aşı sırasına girebiliyorsunuz. Yani tam saatinde girilmediğini, almadıklarını öğrenmiş oldum. Oradakilerle de konuştum. Bir güvenlikte bir sıkıntı vardı. Bu birkaç yerde de varmış. Artık o günse randevunuz bir saat önce de gitmiş olsanız sıraya girip formunuzu doldurup aşınızı olabiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi aşı olmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi hür iradesiyle buna karar verecek. Ama bence şey yapın, hani müsaade edin aşı olmak isteyenler olsun. Onların haklarını almayın. Bu gibi organizasyonlara dahil olmayın. Yani ne demek aşı randevusu alın, oraya gidin, Bu formu okuyun, bu formda neler yazdığını görevliye sorun. Görevli size bön bön bakacaktır. Okudum onaylamıyorum yazın, imzalayın çıkın diye örgütleniyorlar. Bence çok çirkin, hoş olmayan şeyler başkalarının hakkında gasp ediyorlar. Bu arada gün itibariyle 30 yaş üstü, hangi sektörde olduğu önemli değil, aşılanmaya başladı. Bu konuda da bilginiz olsun. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Aşıyla ilgili çok uzun bir video olsun istemedim. Yine sorularınız varsa yoruma sorabilirsiniz. Özetleyecek olursak, hiç acımadı, gerçekten acımadı. Yan etki asla hissetmedim. Bu arada ikinci dozda ateş, şu bu, ishal olduğu da söyleniyormuş. Ama benim eşim ikinci dozunu oldu. Onda hiçbir sorun yaşamadı. Diğer günlerde bir sorun yaşamadım. Şu anda da bir sorun yaşamadım. Ama söylendiği gibi ileriki dönemlerde 2 sene sonra başka bir şey olur. Artık onu da bilemeyeceğim. Ben bu salgına karşı düşündüm, taşındım. Aşının ancak çare olabileceğini düşündüm. Biraz daha özgür bir hayat için katılan vardır, katılmayan vardır. Aşımı oldum. 45 gün sonra da ikinci dozumu olacağım. Dediğim gibi biontech oldum. Evet, tam çekim yaparken telefonun hafızası bitti. Videomuzu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.